Komutanlarım ve değerli konuklarımız, efendim Sea Power Ar-Ge ve İnovasyon Tesisi'nin açılış törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz.
50-60 senedir süren bir taraftan PKK belası, bir taraftan FETÖ örgütü, DAEŞ-KPC gibi aşırı sol intikamcı bir örgüt, IŞİD gibi bir başka örgüt. Ama dikkat edin, bunların hepsinin besleyeni aynı yer. Ya birisi dinci gibi gözüküyor, birisi ırkçı gibi gözüküyor, bölücü bir örgüt, İslam bir örgüt gibi gözüküyor, bakıyorsunuz ama tamamını o bildiğimiz okyanus ötesindeki ülke destekliyor. Elbette ki iş aleminde istediği tek şey güvendir, istikrardır. Bunu da biliyoruz. O yüzdendir ki zaten elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. Bazen Türkiye'yi karalamak adına, belki iktidarı karalamak için yaptıkları bir şeydir ama durmadan burası kötü, kötü de kötü, adalet de yok, bir şey de yok, güven de yok, istikrar da yok, yabancı da gelmiyor. Ya arkadaşlar bu kadar kötülenmez, bu kadar karanmaz. Sorunlarımız var, doğru biliyoruz, eksiklerimiz de var. Ama ülkemize lütfen güvenelim. 2002 yılına kadar Türkiye'ye gelen yabancı sermayenin toplam miktarı 14 milyar dolar. 80 yıllık Cumhuriyet tarihimiz boyunca. Peki 20 yılda gelen ne kadar? 255 milyar dolar. Şu anda 80 bine yakın yabancı ortaklı firma Türkiye'de faaliyet gösteriyor. Niye geliyorlar hala? İş alemimiz hala fabrika yapmak istiyor. Ben Kayserliyim. 4. organize sanayi kuruyoruz. 1. organize sanayimiz neredeyse 30 milyon metrekare. 2000'e yakın fabrikamız var. 1500 kişi müracaat etti ki bu yeni yerden bana yer verin, ben yatırım yapacağım diye. Üretim yapacağım diye. Bizim insanımız çalışkan, üretken, emin olun ona güvenmek lazım. Kötü de kötü, kötü de kötü demenin bir manası yok. Elhamdülillah işler de iyiye gidiyor. Bir taraftan yatırımlar yapılıyor, bir taraftan üretimler yapılıyor. İhracatımız 254 milyar dolara çıktı. Ve son 20 yıl içerisinde 31 milyon insana iş kapısı bulundu. Bunlar kolay işler değil. Her sene 1 milyondan fazla insana iş bulunuyor. Kendi yerli aracımızı yapmışız, TOGG'u yapmışız. Biraz önce arkadaşlarımız söyledi. Savaş gemimizi üretiyoruz, uçak gemimizi üretiyoruz. İHA'larımız, SİHA'larımız. Heron denirdi bizim gençliğimizde. 100 saatlik uçuşu vardı, İsrail satmazdı bize. Şimdi kendimiz en büyük üreticisi konumundayız. Çok şükür işlerimiz de iyiye gidiyor. Bununla da iftihar ediyoruz.
أعلى الوهاب. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.